Gel. Gel kızım. Hop. Hadi bakalım. Heh. Aferin. Bıdıkla biz şansla Çekme, Çekmeköy ormanlarda dolaşıyoruz. Buralar serin. Dışarısı yirmi dokuz derece. Yürü kızım. Heh. Aferin bıdık kızıma. Tam bıdık ya. Aferin kızıma. Aferin şansa. Yürü kızım. Heh. Bravo bu da. Böyle tasmayı çekmeden gideceğiz bıdık. Şansım ben göbek adını bıdık koydum. Bıdık diye seviyorum. Kara kız. Bıdık ya. Çok hiperaktif. Zapt edemiyoruz, yoramıyoruz. Bugün biraz sıcak diye paket olmuş biraz. Resmen ormanda gidiyoruz gördüğünüz gibi. Bizim eğitim alanları her yerimiz. Sabit yerimiz yok. Mobil çalışıyoruz. Aferin kızım. Ver şu ayağını kaldır bakayım. Heh. Hadi bakalım dönelim geriye. Heh. Aferin. Bravo kızıma. Aferin kızıma. Aferin şansa. Şansımız kırma. Beş buçuk aylık civarlarında. Biz onunla şimdi puppy eğitimi yapıyor. Çiş kakasına kadar, işte yürüyüşüne kadar, tasmayı kabule kadar, çekiştirmemesine kadar, yerden bir şeyler yememesine kadar, çişti, kakaydı vesaireydi, üste başa atlamasına kadar biraz da e, sabitlemeye çalışıyoruz. Zor, çok hareketliydi ama dün çok sıkı çalıştık. Bugün faydasını gördük yani. Resmen orman. Manzara böyle bir şey.
Gel. Aferin kızıma. Otur. Aferin bıdığa. Bekle. Gel. Heh. Bravo şansa. Aferin kızıma. Yolda kenardan yürümesine kadar çalışıyorsun. Çünkü burası dar bir alan. Öğreteceğiz yolda yürümemesini. Ona göre. Öğrenmiş olacak bıdık kızım benim şans. Bıdık kocaman oldu ya maşallah. Aferin benim kızıma. Yavaş. Otur. Aferin benim kızıma. Yat. Bekle. Aferin. Bıdık on numara olacak maşallah ya. Sevelim bıdığı. Bizde rüşvet yok böyle. Ödül olarak seviyoruz biz böyle bıdığı. Heh. Oy maşallah maşallah maşallah. Heh. Oy maşallah. Tam tosun ya. Bıdık tüylere kadar iyi mama kullanıyoruz. Fişek gibi bıdık ya. Heh. Aferin benim kızıma. Her şeyin başı sevgi. Bu sevgiyi doğru kullanacağız. Yanlış yaptığı zaman sevmeyeceğiz tabii. Aferin benim kızıma. Bravo.